Armutlar Diyarına hoş geldiniz. Herkese selam arkadaşlar. Evet, oyuna girdim. Eevee'ye yemek yeme komutu verdim. Sonra bir baktım ki kediler burada kavga ediyor. Bunları ayırabiliyor muyuz acaba? Aa, ayırabiliyormuşuz. Eyvah. Saldırmak hakkında ders ver hemen. Hemen hemen hemen. Ay yavrucak, bir şey yoktur inşallah. Ay çok korkmuş. Sevelim, kıyamam kıyamam. Evet, şimdi arkadaşlar biriyle aramız bayağı iyiymiş bu arada, ona baktım. Ee, önce üzücü bir mesaj atalım. Acısın bize bir. Ah, seni neşelendireceğim diyor. Tamam. Hadi bakalım. Evine çağırmış direkt, evliydi bir de bu. Ee, önce arkadaşlığımızı yükselteceğiz arkadaşlar. Aa, gitti. Ama olmadı böyle. Aa, bir genç yetişkin daha var. Hem de oğlu. Onu da ayarlayabiliriz aslında. Ay, Eevee'nin suratına bakar mısınız? Hala morluklar var kızın suratında. Ayartalım seni bir güzel.
Arno?
Aa, bir tane daha genç var.
Gaba Zorpal
Flörtöz tanışalım. Aa, çocuk bize şey yaptı.
Bull Tuna.
Kardeşiyle gözünün önünde flörtöz tanıştık diye galiba.
Chilo Panive Burma.
Birazcık bozuldu.
Bin perhaps?
Wow, burası kimin odası? Ha, bir tane de kızları varmış. Güzelmiş evleri. Ama şey, şu çocuk şiş, şişko çocuk sinirimi bozuyor.
Payfin.
Randevuya çıkalım onunla bari. Çünkü aramız yavaş yükseliyor öbürüyle. Ha, burada şey varmış. Kahve falan içecek yer var. Bu arada Reels serisi yapmaya karar verdim arkadaşlar. Sims'le alakalı böyle e, bilgileri falan ufak ufak size anlatacağım. Hatta iki üç video hazırladım bile. Paylaşmaya başlarım yavaş yavaş onları düzenleyip de.
Wisoob.
Evet, Erik için ayarladığımız düğün şeysi de bu çocuğa kısmet olacakmış. İsmi neymiş bu arada? Jayden. Evet, egoist ve serseri simleri seviyor. Evet, bu bölüm de çok hızlı bir şekilde muhtemelen şey yapacağız arkadaşlar. Bu çocuğu hemen ayarlarız. Bu bölüm bunu hallederiz.
Bobi.
Evet, ilk öpücük geldi. Burada bir voho yapacak yer yok mu ya? Aha, teklif et de çıktı. Oo, süper. Gördüğünüz gibi hallettik bile.
Aa, galiba reddetti. Aa, reddediyor. Hiç voho bile yapmadık, ondan mı acaba? Voho yapacak yer var mı ki? Çok ani. <laughs> Tamam, doğru. Birazcık hızlı davrandık. Sabah eve çağırırız bir güzel. Hallederiz. Aa, uyanmış yatakta ağlıyor. <laughs> Kıyamam ya. Aha, şimdi kabul etti. Hemen mi yapsak düğünü? Yapalım ya. Kaybedecek neyimiz var? altı tane şeyimiz oldu. Birini saymıyorum çünkü e, diziyle başlamıştık ve ilk öldürdüğümüz kişi sevgilimizdi. Biliyorsunuz o e, Eve'yi öldürmeye çalıştı. Ivy kendini korurken onu öldürdü falan. Um, hemen yapalım düğünümüzü. Beraber yaşamayı teklif edeceğim. Bu adamın kaç çocuğu var ya? Oha. Evet. Düğün saati geldi arkadaşlar. Bayağı hızlandık bu arada. Bir bölümde hem evleniyoruz, hem balayına gidiyoruz, hem eşimizi katlediyoruz. Hayır, bir yandan bir de aşk acısı çekmemiz yok mu? Ee, Ivy aşk acısı çekiyor düğününde. Ee, böyle bir şey giydirdim. Bu kız niye <laughs> böyle bir şey giydirdim Ivy'ye arkadaşlar. Artık kadın bıktı çünkü evlenmekten. Çok da özenmiyor yani. Aa, siz ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Evet, yerlerinizi alın deyince böyle durdular. Aa, şey diyeyim, koridorda toplanın diyeyim, belki kenarda dururlar. Evet, elimizde bardakla mı kal? Ne oldu ya? Hah. E, bir düğün yürüyüşü görelim canım, o kadar da değil. Tamam, bıktık düğünlerden ama. Dıt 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 dıt. <laughs> Bu da bıkmış. Dıt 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 dıt. En iğrenç düğünümüz bu oluyor galiba. Evlilik yemin et ve öp. Kadına bakın. Bıktı artık, bıktı bıktı. Ben de bıktım. Artık düğün görmekten e, midem bulanıyor. Bizimkine bak, o sıra aşk acısı çekiyor. Evlenirken aşk acısı çekiyor. Hadi biz yedirelim pastayı bu sefer. Zaten çocuk gibi bu. Ne kadar suratı asık. Mutlu gibi davranmaya çalışıyor da bayağı suratı asık bu arada. Tamam, dans edecek yer var mı ki? Aa, evet, mayolarını giymiş.
Hadi herkes dans etsin. Aslında böyle düğün tarzı şeylerde otonomu kapatmak lazım kafalarına göre hareket etmemeleri için ama dansı da yaptık. Güzel güzel, bu kadar yeter. Balayına gideceğiz. Hazır tatil yerlerinden birine gideceğiz. Balayı dedik ya. Balayına iki kişi gidilir ya. Ay Azrail bizi öldürür diye çok korkuyorum. Acaba Salvador'a mı gitsek, böyle çok tanınmadığımız bir yer. Evet, güzel bir balayı yerine geldik. Hemen voho yapalım. Hemen. Üzgünken de ne kadar vohoda başarılı olacak bilemiyorum. Valla senin için iyi yapılmış da. <laughs> Genç yetişkin ya, iyi bir performansını düşük buldu. <laughs> Ya da mutsuz diye. Aa, ay biz üzgünüz diye o da üzüldü. Yazık. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, geçer. Zor bir dinamikleri olacak aralarında. Sıkıntı yok. Ay çıplak yüzelim. Böyle bir tatil yerine gelmişiz. Su sıçrat. Buradan su sıçratabiliyor muyuz? Vay, ay çok eğleniyorlar. Aa, ne kadar eğlenceli. Hadi gel sen de. Böyle bir tatil daha ne olsun? Çok güzel bu arada. Şimdi seyahat edelim. Salvador'un güzelliklerini de görelim. Evet, müzeye geldik. Yağmur yağıyor çünkü arkadaşlar. Etrafta normalde gezinmeyi düşünüyordum ama e, yani Salvador tatilinde yağmur. Kötü oldu. Bakalım. Eleştirelim. Aa, köy meydanına gidebiliriz aslında. Hem buradakilerle kaynaşırız. Evet, köy meydanı en güzeli. Şu ne ya? Pişirme anıları. Hmm. Evet, şimdi burada bir Salvador kültürüne ait yemek yiyelim. Burada hatta bir dakika ha büfe şey var. Tamam, satıcı var. Hmm, ne sipariş edelim? Gel bakalım. Kyosu da bizi çağırıyor. Kyosu zorla kaşınıyor bu arada. Sürekli arıyor arkadaşlar. O kadar sık arıyor ki. Muhtemelen ben keseceğim çoğunu ama her gün iki üç kere arıyor diyebilirim. Burada da birileriyle tanışalım ya. Bu abiyle mesela. Hadi flörtöz tanışalım. Ha, balayındayız ama. Şu abiyle büyüleyici tanışalım.
Oo, gül yaprakları attı kafasından. Wow. Yuh.
Ribalfa.
Direkt ilk kez öp çıktı. Hadi basılalım bari, bu sevgilimizde bir değişiklik olsun.
Anna. Dabishi Slekka. Ken
Evet, on oldu değil mi? Aynen, karizmamız on oldu.
Oh, Supo Una.
Bütün hedefleri tamamladık bu arada seriyle alakalı. Bir tek sayı olarak ona tamamlamamız lazım.
Radish, Tepsoturib.
Benib Nitva.
Kocalarımızı.
Quapo.
altı oldu.
New Beam. Ifla.
Yedincisi bu olacak. Şimdi sekizinciyi de bulduk bence yani.
Maya Pep.
Kios biraz daha aramaya devam ederse bir sonraki de o olacak gerçekten.
It's Gotha.
Uh-huh.
Who's
Aa,
Lashu. Oh, Buganakan.
Ciayla orta yaş krizine girdi.
So, Yanabi.
Her gün aynı mı?
Hey, <laughs> hey, Ishanoi.
Evet, yeni hedefimizi bulmuş olduk arkadaşlar. Şey noktaya gelemedim yani, basılacak noktaya getiremedim maalesef. Nasıl öldürelim? Ay Azrail bize bir şey yapmaz inşallah ya. Korkuyorum. Boynu kırmak, boğazlamak, çiz. Bu şey, ee, peynirli sandviçle öldürmek nedir ki? İmpal ne? Aa, şu ne anlayamadım mesela. Hadi bakalım, onu deneyeceğiz. Aa. Aa. Uçarak öldürdük. Azrail'le muhatap olmuyoruz. Hemen banyoya gitsen o sıra Azrail ne yaparsa yapsın. Wow. Sime gül mü? Aa, mezar taşına bakıp gülüyor. Çok korkunç gözüküyor.
Minwag Clevite? Ah.
Ay Allah'ım. Böceklendik. Ruhunu eve gidip temizlenelim. Ee, yedi sim oldu bu arada arkadaşlar. Eğer böyle erik tarzı bir şey çıkmazsa, hani abuk subuk bir durum çıkmazsa üç bölüme bitiyor şey serimiz. Çok güzel bir film yapacağım. Aklımda var gerçekten. İnşallah yansıtarak yapacağım onu size. İyi, dayak da yemedik bu sefer. <laughs> Değişik bir öldürüş gördük. Uçarak öldürdü. Yani bu gidişle zaten bütün öldürme çeşitlerini de denemiş oluyoruz, görmüş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bölümü burada bitiriyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Hoşçakalın.